Şanlıurfa Vakfı adına Yönetim Kurulu üyesi Avukat Veysel Oruç, Şanlıurfaspor'u Ankara Demirspor ile karşılaşacağı maç öncesi kamp yaptığı otelde misafir etti.
Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Alataş, Avukat Veysel Oruç, Maruf Güneş Mahmut Nimetoğlu, Orhan Baylan ve Hasan Mülayim'den oluşan bir heyet, Midas Otel'de Şanlıurfaspor yöneticileri, teknik heyet ve sporcularla bir araya geldi.
Ankara'dayız 2 gündür. Sağ olsun bizleri burada yalnız bırakmayan Şanlıurfa Vakfı Başkanımız Korgeneral Mustafa Kemal Alataş'a,
Yönetim Kurulu Başkanı Alataş, Şanlıurfaspor'u Ankara'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu, takımımızın futboldaki yeri çok daha iyi yerler olduğunu vurguladı.
Olan Maruf Bey'e, Mahmut Nimetoğlu'na, Orhan Baylan Bey'e, huzurda bulunan tüm Şanlıurfa Vakfı yöneticilerine kulüp adına teşekkür ederim.
Takımın bunu başaracağına inancının tam olduğunu belirtti. Ayrıca vakıf adına sahip olduğu Midas Otel'de Şanlıurfaspor'un kamp yapmasına imkan veren yönetim kurulu üyesi Avukat Veysel Oruç'a özellikle teşekkürlerini sundu.
Ankara'ya hoş geldiniz diyorum. Ve özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Lütfen burada yabancılık çekmeyin. Biz Şanlıurfa Vakfı olarak sizlerin burada rahat etmesi ve en dinamik bir şekilde maça çıkıp galibiyetle dönmeniz için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Ben başlangıçta Şanlıurfa Vakfımızın yönetim kurulu üyesi olan Veysel Oruç